Merhaba baba, merhaba anne.
Selam usta.
Hoş geldiniz çocuklar.
Gelin bakayım, oturun şöyle.
Biz mi?
Evladım, biz zaten oturuyoruz. Ayakta olan sizsiniz.
Buyur baba.
Düşündüm, taşındım. Ben bu işin içinden çıkamadım bir türlü.
Hangi işin usta?
Bütün gün çay servisi yaptınız dükkanda. Söyleyin bakalım. Ne karıştırıyorsunuz siz?
Yok baba, ne karıştıracağız?
Vallahi biz de bıktık bütün gün. Değil mi Mustafa abi?
Evet ya, evet. Ya baba, ne kadar çok yüzsüz varmış şu sanayide.
Bakın, bir iş çeviriyorsunuz da en son ben duyarsam çok fena olur. O kazana koyar kaynatırım size, haberiniz olsun ha.
Ben açarım.
Merhaba Hülya.
Kadir?
Mehmet Usta?
Buyur Sinancığım. Hayırdır? Bir sorun mu var?
Evet var Mehmet Usta. Damadınız Kadir jipimizi çarptı.
Aa, bak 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 bak. Ay çok mu hasar var?
Evet var efendim. Sağ ön kapı tamamen göçtü.
İstemeden oldu Sinan abi.
Yok bir de isteyerek olsaydı.
Kadir?
Mecburdum Hülya.
Geçmiş olsun Sinancığım. Ben ne yapabilirim sizin için?
Kusura bakma. Bugüne kadar senin hatırın için çalıştırdım Kadir'i. Ama artık kovmak zorundayım.
Ben de zaten istifa edecektim.
Tabii canım. Sen bayılırsın zaten işsiz kalmaya.
Hasarımızı tazmin edersiniz artık Kadir Bey.
Tabii canım, eder eder. Zaten bir kapı değil mi? Hallederiz.
Ama bu jip kapısı Şükran Hanım. 8 milyar lazım.
8 milyar mı?
8 milyar mı?
Artık Kadir senin çay ocağında çalışıp öder borcunu Mehmet Usta. Ne de olsa bütün sanayi çayını senden almaya başladı.
Almaya mı başladı? Biz o çayları parayla mı satıyoruz?
Baba...
Senin çocuklar çok iyi iş bulmuşlar doğrusu Mehmet Usta. Senin haberin yok muydu yoksa?
Bu evde benim neden haberim var ki zaten? Ya sizler ne biçim insanlarsınız ha? Ne biçim adamlarsınız ya? Bana yalan söylemeye mecbur musunuz siz? Biri arabayı çarpar, biri çay satar. Ya hani ikramdı o çaylara? Ne biçim insansınız siz ya? Beni öldürmeye mi niyetlisiniz siz ya? Bıktım sizden artık ya. Yeter artık be. Bunları çekmek zorunda mıyım ben be? Her seferinde bir şey buluyor.